Merhabalar, neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber vitamin deposu bir çorba yapıyoruz. Havuç çorbası yapıyoruz. Birazdan tarifine geçeceğim. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Ayzep kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret etmeyi unutmuyoruz. Kanal ismini sabitlemiştim. Bir önceki videomdan direkt giriş yapabilirsiniz. Evet, bana iyi gelen size de iyi gelsin bölümünü de kaçırmayın derim. Çok önemli bir noktaya değineceğiz hep beraber. Çocuklarımıza sorumluluk nasıl öğretebiliriz? Hiçbir şey için geç değildir. Mutlaka dinleyin diyorum. Hemen kısaca havucun faydalarından bahsetmek istiyorum sizlere. Doğal A vitamini kaynağı olduğu için göz sağlığı, görme gücünü arttırır, kemik bozuklukları ve erimesine karşı etkilidir. Potasyum ve posa içeriği ile kolesterol, hipertansiyona karşı savaşır. Safra kesesi ve karaciğer enzimlerinin düzelmesinde önemli rol oynar. Yüksek oranda lif içerir, kabızlığı önler, bağışıklığı güçlendirir.
Neredesiniz? Ebru'nun mutfağındasınız. Neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Havuç çorbası yapıyoruz. Çok kolay, pratik, vitamin deposu biliyorsunuz. Havuç çok önemli. Hem çocuklarımız için faydalı. Hemen tarifi vermek istiyorum sizlere. 2 adet soğan küp küp doğruyorsunuz. Küçük doğramamıza gerek yok. Zaten eriyecek çorbamızın içerisinde. 3 adet havuç kullandım ben. Bu tencerenizin boyutuna göre değişebilir. Büyük tencere ise 4-5 adet de rendeleyebiliyorsunuz. Hemen rendeliyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı una ihtiyacımız var. 1 çay bardağı da süte ihtiyacım var. Tuz, karabiber, üzerine de dereotu veya maydanoz kullanabiliyorsunuz. Evet, hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Ben hiç vakit kaybetmemek için hemen hazırladım. Buyurun hemen yapımına geçelim. Tenceremin altını açtım. 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı koydum. Hemen soğanlarımı koyuyorum. Ne yapmıştık? 2 adet küçük soğanı küp küp doğramıştık. Tenceremizin altını kısalım.
Çorbamızın tarifini verdik, nasıl yapılacağını gösterdik.
3-4 dakika kavuralım.
Sizler görüntüleri izlerken ben de sohbete hemen başlamak istiyorum. Evet, bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımızın kanal ismini görüyorsunuz. Ayzep kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret etmeyi unutmayalım. Bir dahaki videomda burada siz de olabilirsiniz. Birbirimize destek olalım. Evet, hiç vakit kaybetmeden bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum ve çocuklarımıza sorumluluk nasıl öğretebiliriz? 1. Biz anne babalar olarak kuralları ve beklentileri net olarak koymalıyız. Mesela herkesin yarım saat kitap okuma saati gibi. 2. Anne babalar şunu bilmeli. Çocuğun kendi işini başkası yaptığı sürece o çocuğun sorumluluğu yetişmez. O çocuktan sorumluluk beklemeyin. Mesela ben sana kıyamıyorum demeyin. Özellikle o bir şey yapmak istediği zaman önüne geçmeyin. Sen yaparsın dememiz lazım.
3. Sorumluluk listesi oluşturalım. Alalım elimize kağıdı, yazalım. Masayı düzeltmek, evi süpürmek, markete gitmek, çöp atmak, yemek yapmak, işe gitmek, para kazanmak, bulaşık yıkamak, çamaşır yıkamak. Bunları liste haline getirelim ve ayıralım. Anne şunu yapıyor, baba bunu yapıyor. Önce herkesin sorumlu olduğunu göstermek lazım çocuğa. Bakacak çocuk, annem ne kadar iş yapıyormuş, babam ne kadar önemli görevler yapıyor. Çocukta şu his oluşmalı. Ben de bu evin bir bireyiyim, ben neler yapabilirim hissi oluşması lazım. Ve çocuk özgüven kazanır. Ona da bir sorumluluk verebilirsiniz. 4. Sorumluluk kazanılırken anne babalar aşırı mükemmeliyetçi olmamalı. Çocuk ne yaparsa takdir edin, tebrik edin. Yatağını düzeltsin ama karışmayın. Yapamasa da çok güzel oldu deyin. O görmeden sonra siz istediğiniz gibi tekrar düzeltin. Yani çocuğun bizim yaptığımız gibi yapmasını beklemeyin. 5. Çocuklarınızı yazın çalıştırın. 13-14 yaştan bahsediliyor burada. Hayatla alakalı daha çok beceri ve iletişim kazandırır. Hayatında çok etkili olacaktır bu yöntem. Çocukları geliştiren bir yöntemdir bu. Nerede çalıştıralım bu çocukları? Akrabalarımızın yanında, yakın dostlarımızın yanında olabilir. Pratik, hayatın içinde işimize yarayabilecek, altın bilezik dediğimiz becerilerini kazandırabileceğimiz yerler olmalı. Bir kuyumcu yanı olabilir, iletişim becerisinde etkilidir. Elektrik tesisatçısı olabilir, elektrik akışını anlaması açısından önemlidir. Yeteneği neyse ona da yönlendirilebilir. Hayvan seviyorsa veteriner yanında. Çalışmak ne kazandırır çocuğumuza? Paranın kıymetini anlar, sorumluluk becerisini hayatın bizzat içinden kazanır.
Evet, hemen sıcak suyu ekliyoruz. 5 su bardağı kadar sıcak su ekliyoruz.
Evet, vakit kaybetmeden hemen devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda ilk yorum yapan arkadaşımızın kanal ismini görüyorsunuz. Ayzep kanalıydı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret ediyoruz, komşu oluyoruz, beğeni yapıyoruz, yorumlar yapıyoruz. Mutlaka ziyaret edelim diyorum. Evet, bir önceki videomda yoruma gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini hemen paylaşıyorum sizlerle. Ayzep, Hanımcı El İşleri, Kübra Ozan, Sukulent Sevgisi, Bir Sence Lezzet, Tarif Dükkanı, Papatya Mutfağım, Ümit Ebru Turgut, Keyifli Sofram, Yasimen'in Mutfağı, Bir Kaşık Mutluluk, Ortaya Karışık Çiçekçi, Mikro Mix, Mutfaktan Renkli Yemekler, Zamane Mutfağı, Nefis Pratik Tarifler Mutfağı, Çiçeğin Tarifleri, Ayzep.
Aromatik Lezzetler, Derenin İğne Oyaları, Bir Kaşık Mutluluk, Tarif Sokağı, Tarif Dükkanı, Nursel'in Mutfağı, Gezgin Kadın, Hanife Pazarcıklı, Gurbet Gözlüm, Yaseminli Lezzetler, Küçük Dünyam, Dilya Gurbanova, Benim Renkli Dünyam, Ayzep, Mustafa Çaylı, Günün Getirdiği, Aysel Teyze, Zehra'nın Mutfağı. Gülayca Bir Şeyler, Bize Bir Tarif Ver, Ayzep, Nagihan'ın Tığ İşleri Atölyesi, Şengül Çandır Destek Hesabı, Benim Mutfağım, Osman Koç Danimarka, Kakaolu Mutfak, Ömer Reis'in Dünyası, Kader's Kitchen, Enfes Tatlar, Beyaz Tabağım, Nadia İdris, Yok Böyle Tat, Hanife Pazarcıklı, Hak Yolunda, Annemle Mutfakta.
Evet, maydanozumu da ekledim. Çorbamız hazır. Ne yaptık? Havuç çorbası yaptık sizlerle bugün. Mis gibi vitamin deposu biliyorsunuz. Neler katmıştım? Hemen hızlı bir şekilde tarifimi tekrar veriyorum sizlere. 2 adet soğan kullandım, küp küp doğradık. 4 adet havuç rendeledik. 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 kaşık un ekledik. 3 yemek kaşığı, 5 su bardağı sıcak su kullandım. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay bardağı da süt ekledik. En son üzeri içinde dereotu veya maydanoz ekliyorsunuz. Öncelikle ne yaptık? 5 yemek kaşığı sıvı yağda soğanlarımızı öldürdük. Soğanlar kızardıktan sonra da tam yanmadan tabi havucumuzu ekledik. Onu da kavurduk. 3'er 4'er dakika kavuruyorsunuz hepsini. Sonra tereyağımla unumu ekledim. Hepsini beraber kavurduktan sonra da sıcak suyumuzu ekledik ve yarım saat kaynattık çorbamızı. Sonra da sütümüzü ve tuzumuzu ekledik. Çorbamız hazır. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.
Hemen devam ediyorum. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımızın kanal ismini görüyorsunuz. Ayzep kanalıydı. Bu arkadaşımızın kanalını ziyaret etmeyi unutmayalım. Destek olalım. Evet, hemen vakit kaybetmeden tüm yoruma gelen arkadaşlarımın kanal isimlerini paylaşıyorum sizlerle. Hiçbir tane bile atlamak istemiyorum. Annemle Mutfakta, İşim Var, Yemeğin Elifçesi, Benim Mutfağım, Hanife Pazarcıklı, Yemekse Koy Sepete, Aysel Teyze, Ece Vlog, Döndü Tatar, Her Gün Yeni Bir Tat, GDV Sport, Mutfak Sevdası, Güzel Günler, Meryemce Kırlangıç, Melek Annenin Mutfağı, Peri Mutfağı, Havva ile Örgü Sanatı, Tarif Dükkanı, Ayşe Polat, Evimizdeki İmkanlar, Gerçin Berber, Günel'in Mutfağı, Lezzetli Yemek Saati, Beyaz Tabağım, Nuray Şahin, Hakkı Ocak, Ahmet Sığapan, İdeal Müzik Prodüksiyon, Arife Çırıkçı, Naciye'nin Sade Dünyası, Beyaz Tabağım, Nana Kul, Ev Günlüğü, Arife Çırıkçı, Yakup Aydemir, Melek Anne'nin Mutfağı, Emine Sinanmış, Arife Çırıkçı, Çerkez Kızı. İnşallah sıkılmamışsınızdır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımın kanal ismini görüyorsunuz. Ayzep kanalıydı. Bu arkadaşımıza destek olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayalım. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri Instagram kanalıma, storylerime de bekliyorum. Biliyorsunuz Trendyol linkleri paylaşıyorum. Destek